Bırak şehrimi. Aha. Aha bağladım sana. <laughs> Aha mal oldu. Hadi. <laughs> Abi dur. Ana. Öyle lan. Örümcek hislerim karıncalanıyor galiba. Bugün GTA 5'te süper kahraman savaşlarına başlıyoruz.
Fight!
Bugünkü ilk süper kahraman savaşımız vs Spider-Man Homecoming.
Yeşil cin
Bakın Spider-Man'imiz ne kadar havalı. Komik mi? He? Komik mi? Bir daha bunu yaparsan seni öldürürüm. Şizofrene bağlı. Kiminle konuşsun belli değil. Her neyse, daha fazla süper kahraman savaşları modu istiyorsunuz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Videoları paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olunca da bir de bildirim çıkıyor yani. O bildirimi de açmayı unutmayın. Spider-Man. Bakın burada Spider-Man'in web ağ atıcısı var. Ağ atıcısı olmasına rağmen hala aynı halt. Aynı böyle konuşamadım. Hala böyle yürüyor. Lan sakin ol. Spider-Man kendine gel. Allah belanı. Çaktırmayın. Buraları yok. Buralar yok. Böyle bir şeyler yok. Hiç görmediniz. Spider-Man aslında Superman. Yani kankası. Superman güçlerini Spider-Man'e devretti. Yalnız bu bilmem ne yaptımın havası boyuna yağmur yağıyor. Oğlum derdin ne lan? Hadi yağ da kurtul la. Ana. Spider-Man'i duvara silikonladık. Evet. Yalnız Spider-Man'den kadın sesi geliyor. Sebebini bilmiyorum. Herhalde modun yapımcısı adamı kadının üzerine kurdu. Kıçı kırık Spider-Man. <laughs> Spider-Man etrafta sakin sakin gezerken böyle gezmem olarak. Tam olarak şu binanın tepesine çıkarken ben de bilmiyorum sebebini. Binanın tepesinde bizim Zibidi Goblin'in planörünü görüyor. Bu arada bunun adını atladım. Bunun adı Glider değil, planör. Herhalde Glider de planör demek. Ben de bilmiyorum tam olarak. Ama Yeşilci'nin kendisi nerede? Neredesin lan? Zibidi. Neredesin oğlum? Acaba bunu hurdacıya satsam kaç para eder la? Sonuçta ben Spider-Man'im. Yaşım küçük, para yok. Fotoğrafçılık nereye kadar? Hep fotoğraf çekil çekil olmuyor. Neyse bari ben de bunu planörüne bineyim. Aha. Oğlum çok iyi lan. Bırak Spider-Man'i. Spider-Man'e sokayım. <laughs> 8 ayağımı bir tarafıma sokun. Boş ver, bu daha eğlenceli. Oley! <laughs> Allah belanı, planör beni attı. Ne oluyor planör? Anam. Geldi sokuk. Planörü ver lan. O benim planörüm. Ben sevdim onu. Ben sevdim onu ne lan? Oha. Oha çok kötü. Sikerler, ben gidiyorum. Bana ne? Mary Jane. Anam. Ne oluyor oğlum? <laughs> Tamam, öldük şu anda. 1-0 yendi. Oğlum sana ne oluyor? Ölen benim. Sana ne oluyor? Şerefsiz. 1-0 Green Goblin kazanıyor. Sebebini ben de bilmiyorum. O nasıl oldu lan öyle? <laughs> Adam beni planöre taktı. Planörle gondikliyor beni ya. Olacak iş değil ya. Planör fetişi. Gerçekten bunu beklemiyordum. Yeşilcin 1, Spider-Man 0. O değil de hakikaten Mary Jane nerede la? Gidip iki gondikleydik. İki gondiklemek nedir la? Bir daha lan. Gel lan hadi. Neredesin oğlum? Allah belanı, kaç. Kaç kaç, geldi sokuk, kaç. <laughs> Ne oldu lan? Anam. Oğlum niye takıyorsun hemen? Hemen niye takıyorsun? Spider-Man hakikaten kadına kurulmuş. Ah sesler geliyor. Geber lan. Boyuna beni takıyorken ne ya? Spider-Man'den ahlı ohlu sesler geliyor. Hayır, kadın sesleri geliyor. Aha gene geldi.
Sen kimsin oğlum? Beynine veririm lan. A atarım sana. A atmak nasıl oluyorsa bilmiyorum ama. Oha nereye geldim lan? Hadi lan yakala. Nerede lan bu? Aha orada. Gitme lan buraya. Ana tuttun mu lan yoksa? Ana sürüklüyor lan beni. Bence kaçmış bulunuyorum. Beni burada bulamaz. <laughs> Belki de bulabilir, bilemem. Yalnız hakikaten nerede bu salakla? İşte tabi anladı benim ne kadar güçlü olduğumu, benden kaçıyor. Artık bu oyun niye kasıyor? Neredesin lan salak? Garaja mı girdin oğlum? Oğlum mal mısın? Seni ben mi kurtaracağım? Tamam. Spider-Man'i de insanları kurtarmak istemiyorum belki. Belki bıktım bu işten. Millete ağ at ağ at nereye kadar? Kim veriyor la bu ağların parasını? Spider-Man göte bak. <laughs> Tutmuş yeşilcini kurtarmaya geliyoruz. Olacak iş değil. Anam yeşilcinin kendisi yok. Ne oluyor oğlum? Yeşilcinin uçmuş. Kafalar Paris. Baba baba baba. Bak. Ne oluyor oğlum? Sakin ol. Ne oluyor lan? Ha geldi. Oğlum adamın beynine beynine atıyorum ölmüyor. Lan yeşil zibidi. Neden yeşilsin sen? Neden mavicin değil? Sebebini hiç sorgulamadım bak. Ben hep bunu sorgulamadım. Bırak şehrimi. Aha. Aha bağladım sana. <laughs> Aha mal oldu. Lan dur. <laughs> Lan bir dur. Lan dursana. Lan lan oğlum sakin ol. <laughs> Allah belanı mala bağladı. No. <laughs> Lan bir dur ya. Oğlum adam durmuyor. Adam kolbas diye bağladı. Anam. Sakin ol. Aha bir daha bağladım. Yok lan bağlamamışım. Bu ne lan? Bu öyle böyle şey mi olur? Allah belanı versin. Adam <laughs> üzerinde cin yok ama beni öldürüyor. Cin demeyeyim ben buna. Goblin diyeyim. Belki bazıları rahatsız olabiliyordur. Hiç yorumlara bakmamıştım. Aslında aynı şey, sadece İngilizcesi. Gene de beni öldürebiliyor. Helal olsun. Sokarım böyle işe. Gel lan hadi. Gel lan. Ben eski 2002 cininin goblininin şeyini aldım. Ne desin lan? Oğlum gene nerede lan bu? Gel lan. Aha geliyor. Atak atak. Bomba atıyorum. Fire in the hole. Fire in the hole. Bir tek sen mi kullanabiliyorsun sanıyorsun? Koruyun beni slicer'larım. Şunu kesin şunu. Kes kes kes. Aa, hadi yaklaşsana yanıma. Ne oldu lan? Ne oldu? Seni atomlarına ayırayım da gör. Dur la ben takayım la seni. Hep sen mi bizi takacaksın? Kim kimi koyuyor? Herkes kendi payına mı? Allah belanı. <laughs> Yetti canıma. Yeter artık. Aha. Şerefsiz. Sen kimsin oğlum? Siktir et. Sikerlere kaç. Planörüm nerede lan benim? Planörüm nerede oğlum? Oğlum çok tuhaf pozisyondayım. Hem örümcek ağı hem planör falan olmuyor böyle. Adam gelip gene takacak lan bana. Bir kere öldüren bari. Planör gel buraya. Planör ne olur gel. Planör sikecek beni. Planör. <laughs> Kaç kaç Allah belanı kaç. Aa, nah yakalarsın. Anam. Aradan epikçe geçesim gelmişti ama dedim arada şey varsa geçecektim. Boşluk varsa epik bir şekilde geçecektim. Geçemedim. Geldi gene, dur. Dur. Neredesin lan? Neredesin la gene? Kaçma gel buraya. Aha. Vay, köprü altında falan geçiyoruz. Hayırdır? Ne iş? Herkes kendi payına. Kim kime iş koyuyor? Öyle bir şeydi, ben unuttum onu. O filmi izlemiyorum ben. Gel takışalım. <laughs> Takışalım ne lan? Öyle artık şerefsiz. Slicer'larım koruyun beni. Etrafımda dönün lan. Bir boka da yaradığınız yok ha.
Allah belanı versin senin. <laughs> Sokarım böyle işi. Adam 4-0 yeniyor. Yeter, ben gidiyorum. Iron Man bana yardım et. Bu adam beni zikecek. Yeter, ben Tony Stark'a gidiyorum. Tony Stark'ın şeysi burasıdır herhalde. Tony neredesin oğlum? Sırılsıklam oldum. Elimde ne var la? Elimde kaldı şey. Bu arada aşağı yorum olarak süper kahraman savaş önerilerini yazmayı unutmayın. Yorumlardan birini seçip yapabilirim. Hani ya da en çok like alanı yapabilirim. O yüzden kesin yazmayı unutmayın. Onlar da önemli. Tamamdır. Gittim. Iron Man'den ultra manyak elbise aldım. Bu arada Green Goblin nerede? Suyun altında mısın la salak? Bu elbiseyi bilmeyenler varsa söyleyeyim. Iron Man'in şeyde aslında iç savaşta bu elbiseyi giyiyor Iron Man. İç Savaş filminde, İç Savaş filminin çizgi romanında, orijinalinde bu elbiseyi giyiyor. Önce Kaptan Amerika'yı dövüyor, sonra Iron Man'i dövüyor. Çünkü İç Savaş filminin orijinalinde, İç Savaş'ın orijinalinde asıl hikaye Spider-Man'e dönüyordu ama öyle yapmadılar. Yani böyle bir kıyafet var Spider-Man'in, Iron Spider-Man'in. Iron Man Spider-Man'e bu kıyafeti veriyor. Ben de gittim onu aldım. Gel lan buraya. Gelsene oğlum. Bırak insanları. Gel bana gel. Heh gel ya, az konuşak ya, gel ya. Canım ötüyor. Anam öldü mü lan? İşte bu zafer bizimdir. Sağ ol Tony Stark, Tony yalarım. <laughs> Ne oldu lan? Sokuk. Ne oldu? Muaa, kötü örümcek adam olacağım. Ah, seni gidi şerefsiz. Sen kimsin? Beni öldüreceksin lan. İte bak. Puşta bak. <laughs> Beni öldürebileceğini sanıyor. O da ne, şehirde bir tane daha var. Anam Allah belanı versin. Sokuk yine geldi taktı şerefsiz. Lan elbiseyi bozdun. A, o, a, o ediyor. Lan siktir git. Şerefsiz misin nesin, git da. Herif beni bırakmıyor. Seviyor beni. Kim kimin payına koyuyor. Herkes kendi payına. Sokarım böyle işe. Ne oluyor lan? Kaç amık kaç. Siktir et kaç. <laughs> Kaç Spidey. Örümcek Spidey. Bu arada bunun adı Demir Örümcek. Adam arkadan ağır ağır pompalıyor bizi. <laughs> Yeşil pompalayan. Heh. Oh be. He, nah yakalarsın. Tony Stark verdi lan bana bu elbiseyi. Sen kimsin beni yakalayacaksın? Ana ne güzel görünüyormuş lan arkadan. Böyle çok salak bir görünüm oluyor ama peşimde şerefsiz. Gel gel, nah yakalarsın gel. Bak akrep şeysim de var. Gel lan. Hadi gel daha da dövüşek gel. Aha. Aha öldürüyorum hadi gel. Dur dur, filmdeki gibi yapalım. Ta Spider-Man 3'te inşaatta dövüşüyorduk. Gel inşaatta dövüşelim. Gelsene lan. Ne oldu? Uçamıyor mu benim kadar hızlı? Sen... Sus lan. Jarvis'i niye yüklediniz oğlum buraya? Benim Jarvis'e ihtiyacım yok. Benim örümcek hislerim var zaten, karıncalanıyorlar. Aha inşaat. Allah belanı. Elbise kırılacak. Ananı bacını. Herif fırsatı bulunca takıyor. Oğlum bittin lan sen. Hayır daha güçlü, daha güçlü. Öl artık. Öl, ötekini öldürdüm. Oğlunu öldürdüm, sıra sende. Bak hala bana sokma peşinde. Bak la bak la bak la. Bak la. La git. <laughs> Demir örümcek dayan. Allah aşkına ne yapıyorsun? Hani ne olur söyle, ne yapıyorsun? Adamın beynine beynine vuruyorum ölmüyor. Göğüs ateşi.
Aa, zafer bizimdir. Ne oldu lan? Ne oldu? Ya. Boşa yapmadık lan bu elbiseyi biz. Bu elbise kaç para, senden haberin var mı? <laughs> Yalnız bu elbise de çok yakıştı ha. Çok zekici oldum. Karakter resmen değişti. Bakın öncekinin götüne bakın, bunun götüne bakın. Bunun götü daha güzel <laughs> falan. Tabii tabii. Kastı kıç. Spider-Man'in kıçına hastayım. Spider-Man olarak bugünlük görevimiz bitti. Hoşçakalın Memi beyler. Bu da size gelsin. <laughs> Şerefsizler, hep iyi mi olacağız lan? Bıktım artık. İyi olmaktan bıktım. Aa! Sokarım iyiliğe. Hadi ben gider. Meyhalaya gidiyorum ben. <laughs> Yumurta alacağım ona. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Önerdiğiniz süper kahraman savaşları varsa aşağıdan yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz sağ altına abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Bye bye.